Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ramnaz. Bugün sizlerle birlikte Robbey Bob oynayacağız. Ama arkadaşlar Robbey Bob oynamadan önce bir dakika bir kaydı durdurmam lazım. Evet arkadaşlar, geldim. Tuvalete gitmek zorunda kalmışım, dakika bir gol bir. Şimdi başlayalım. Hmm. elli tane paramız varmış. Tamam. Tamam, şöyle ilerleyelim. <coughs> Hmm, burayı ben burayı çabuk alırım. Şöyle koş kardeşim. Bekle aga, şunu da alayım. Lan. Evet, koştuk. Ne oluyor ya? Of, reklam ya, of. Gençler reklam bitti, ben geliyorum. Evet gençler, şu şu salak reklam sonunda bitti. <clears throat> Şu anda bayağı bir güzel yüz elli bir paramız var. Gençler bir de on üç abone izliyor. Bir kişi daha abone olsun. İzleyen kimse bir on dört abone yapalım ya. Vallahi on dört abone yaparsak çok çok sevinirim. Daha bir şey yok değil mi? Yok, tamam. <coughs> Çok iyi.
Neyse abi izleyen kimse valla on dört abone yapalım bu kanalı ya. Bir de bir beş like olur. Şu anda neyden bahsettim? Allah Allah. Oğlum ben sesini duymayacak sandım ya. Şuraya geç. Evet. Yakalanmamız oldu. Nereden gelecek? Nereden gelecek? Abi onları da alamadan kaçar. Şuradan kaçma oluyor mu? Oluyor. Evet. Buna yakalandık. Oğlum hiçbir şey yapamadık burada. Neyse sorun değil benim açımdan. Allah belamı vermesin. Yeter. Evet geldim. Sanırım her bölümü geçtim bir reklam çıkıyor. Allah. Lan bu da geliyor. Dur dur tekrar başlayalım hadi. Tekrar. Şöyle. Arkadaşlar ben bu oyunun ikinci bu kadını kaplumbağa sanmıştım. Kadın sanmıştım yani çünkü öyle bir değişik saçları var ki üstten çünkü kaplumbağa gibi görünüyor. Güzel. Bunu da iyi yaptık. Orada gençler
Allah ben çok yanlış büyük bir hata yaptım ben şu anda. Hayır olmadı olmadı. Olmadı. Tamam.
Ben bayağı bir korktum ki adamlar benim sesimi duyuyor ya. E ben de şimdi böyle yavaş yavaş şey yapabilirim. Böyle bakın ortaya bir daha. Bak abi şu yakalanmayı da şey yapsaydık tam iyi ol- oluyordu ya. Bu arada gençler bir beş like gelirse de mutlu olurum. Yani bir beş like değil bir üç like olur. Ama isterseniz atın. Onu ben diyor durmadım. Evet geldim. Bir dakika bakayım. Hmm. Hmm. Tamam bir dakika anladım. Dur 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 gelme gelme. Şunu alayım tamam. Çabuk gel siz de ne yavaşsınız be. Bir de hangi bir insan? Hangi bir insan bakın hangi bir insan? Neden neden ev, evde böyle dolaşır ki ya da hangi insan böyle cama bakarak durur ki? Anlamadım valla. Şunu da alay, alayım. Oğlum siz de bir gidin ya yeter. Tamamdır oldu. Allah! Lan oğlum o kadın beni gördü mü? Abi o kadın beni görmedi sandım ya neyse. Bu oyun sanırım birazcık beyin gerektiren bir oyun. Çünkü böyle baksanıza şey. Ya polis memur. Oha adam yok oldu lan. Yok. Tamam gençler bundan sonra çok iyi oynayacağım tamam mı? Bundan sonra bayağı bir oynayacağım. Yani dikkatli oynayacağım. Yalnız bir bölüm çektim bir bölümde bir bölümü bitirelim. Oo. Bakayım. Birazcık o harbi oyun beyin gerektiren bir oyun ha. Şimdi nasıl yapak?
Ee, nasıl yapacak? Nasıl yapacağız şimdi? Dur şöyle saklan saklansak bizi görür abi ya. Aa görmedi. O zaman ben buradan hazineyi alırım kardeşim. Bunu da alırım. Paramı fullerim. Şimdi ee, bir dakika abi. Burada böyle yapmamız lazım. Aynen burada böyle yapacağız. Oradan da sonra da kaçacağız. Lan aç kapıyı. Koş koş koş. Bu sefer de bu bizi dövüyor. Ben yine polis çağıracak sandım.